Tarçın ve Dostları, Çayırda Neşeli Bir Gün. Güneşin ilk ışıklarıyla birlikte, Tarçın, annesi Kezban ve arkadaşları Pamuk, sevimli tavşan yavrusu, Pıtır, oyuncu yavru kuzu ve bilmiş horoz İbibik hep birlikte çayırda toplanmışlardı. Anne keçi Kezban, taze otları topladığı bir kaseyi Tarçın'a doğru uzatarak sevgiyle gülümsedi. Anne Kezban: Günaydın, çocuklar. Bugün bolca enerjiniz olacak, çünkü sizler için en taze otları topladım. Hepiniz güçlü ve sağlıklı olun diye. Tarçın: Teşekkür ederiz, anne. Bugün enerjimiz tam olacak. Değil mi, arkadaşlar? Pıtır: Heyecanla, evet. Tarçın'ın annesinin topladığı otlar harika görünüyor. Ama ben hala ot yemeden saklambaç oynayabilirim. Pamuk: Ben de otları çok severim ama acaba biraz da tatlı havuç bulur muyuz? Havuçlar bana enerji veriyor. İbibik: Gagasını düzelterek, ah, ben de birkaç buğday tanesi bulursam hemen şarkımı söylerim, hem de en gıdaklı olanından. Herkes kahkahalarla gülmeye başladı. Anne Kezban, otları dostlarıyla paylaşan Tarçın'a sevgiyle baktı. Anne Kezban: Aferin, Tarçın. Arkadaşlarınla paylaşmayı seviyorsun. Peki, enerjinizi topladığınıza göre ne yapacaksınız bugün? Tarçın: Bugün doya doya oyun oynayacağız. Önce saklambaç, sonra belki çayırda koşu yarışı yaparız. Değil mi, arkadaşlar? Pıtır: Kesinlikle. Ben çok hızlı koşarım, Tarçın. Yarışta birinci ben olacağım. Pamuk: Belki sen kazanabilirsin ama ben saklanma konusunda ustayım. Beni bulabilecek misin, Tarçın? Tarçın: Kahkahalarla, o halde haydi saklambaç oynayalım. İlk ebe ben olayım. Hazır mısınız? 1, 2, 3. Tarçın gözlerini kapatıp saymaya başlarken, arkadaşları çayırda farklı yerlere doğru hızla koştu. Pamuk, çimenlerin arasında minik bir taşın arkasına gizlendi. Pıtır, büyük bir ağacın gölgesine çömeldi. İbibik ise çit direğinin ardında kendini gizlemeye çalıştı.
Tarçın: Yavaş yavaş geliyorum. Kim nerede bakalım? Tarçın önce çimenlerin arasından Pamuk'un kulaklarını fark etti. Tarçın: Pamuk, seni buldum. Minik kulakların seni ele verdi. Pamuk gülerek, ama Tarçın, kulaklarımı saklamak zor. Hadi Pıtır'ı bul bakalım. Tarçın, biraz daha yürüyüp ağacın altında otururken kıkırdayan Pıtır'ı gördü. Tarçın: İşte seni de buldum, Pıtır. Benden saklanmak kolay değil. Pıtır gülerek, tamam, kabul ediyorum. Ama şimdi İbibik'i bulman gerekecek, o biraz zor saklanır. Tam o sırada, İbibik çit direğinin arkasından bir gıda gıdak sesiyle ortaya çıktı. İbibik keyifle, işte burada. Herkes beni bulamaz ama benim sesimi herkes duyar. Saklanırken bile şarkımı söylerim. Hepsi kahkahalarla birbirlerine sarıldılar ve saklambaç oyununun tadını çıkardılar. Öğle molası. Ne yiyelim? Saklambaçtan sonra hepsi acıkmıştı ve bir ağacın gölgesine oturarak ne yiyeceklerini düşünmeye başladılar. Tarçın: Anne, bugün bize ne hazırladın? Anne Kezban: Bugün sizler için taze otlar ve biraz da yonca getirdim. Pamuk, senin için birkaç havuç buldum. İbibik, sana da buğday taneleri var. Pamuk: Havuç. Çok teşekkür ederim, Kezban teyze. Enerjim tam olacak. Pıtır: Yonca da harika görünüyor. Beni daha da hızlı koşmam için güçlendirecek. İbibik: Buğday taneleri en sevdiğim. Bu ziyafetten sonra size en güzel sabah şarkımı söylerim. Oyun vakti. Yemeklerini yedikten sonra hepsi iyice dinlenmişti. Tarçın, yeni bir oyun daha oynamak istedi. Tarçın: Şimdi yarış yapalım. Çayırın bir ucundan diğer ucuna koşacağız. Hazır mısınız? Pıtır: Yarışı kazanacağıma eminim, Tarçın. Sana hızımı göstereceğim. Pamuk: Ben küçük ama hızlı bir tavşanım, dikkat et Tarçın. İbibik: Ben kanat çırpmasam da koşabilirim. Hadi bakalım kim birinci olacak? Hepsi çayırda koşmaya başladı. Tarçın önde, hemen arkasında Pamuk ve Pıtır ona yetişmeye çalışıyordu. İbibik ise kendi temposunda koşarak neşeyle bağırıyordu.
Sonunda Tarçın yarışı kazanırken, herkes nefes nefese kalmış ve çok eğlenmişti. Günün sonu. Akşam olunca hepsi yorgun ama mutlu bir şekilde Kezban'ın yanına döndüler. Anne keçi, Tarçın'ı öperek yanağına yapışmış birkaç yonca parçasını temizledi. Anne Kezban: Bugün çok çalıştınız ve çok eğlendiniz. Dostluk her zaman güzeldir, değil mi çocuklar? Tarçın: Evet anne. Bugün çok güzeldi. Herkesle beraber vakit geçirmek harika. Yarın da oynar mıyız? Pamuk: Evet, ben de yeni oyunlar öğrenmek istiyorum. Pıtır: Ben de. Hatta yarın daha fazla saklanma oyunu yapabiliriz. İbibik: Yarın sabah en güzel şarkımla sizi uyandıracağım, hazırsanız. Hepsi kahkahalarla gülüşerek Kezban'ın yanına sokuldu ve mutlu bir şekilde uykuya daldılar. Bu dostluk dolu çayırda huzur ve mutluluk vardı.